Köydeki Yaz Gecesi. O gün köyde hava çok güzeldi. Güneş tarlaların üzerine yavaşça doğmuş, sabah serinliği yerini tatlı bir sıcaklığa bırakmıştı. Deniz sabah erkenden uyanmıştı. Horozun sesi, annesinin mutfakta çay bardaklarını dizerken çıkardığı şıngırtılarla birleşmişti. Çocuk yüzünü yıkayıp bahçeye çıktığında toprak kokusu, ıslak otların serinliği ve kümesten gelen tavuk sesleri onu karşılamıştı. Köyde günler çok canlı geçiyordu. Annesi domatesleri suluyor, biberlerin yanına kazık çakıyordu. Dedesi avluda eski sandalyesine oturmuş uzun sopasıyla yere işaretler çiziyordu. Köyün köpeği Minnoş gölgede esniyor, kuyruğunu ağır ağır sallıyordu. Deniz gündüzü hep oyunla geçirmişti. Arkadaşlarıyla dere kenarında taş sektirmiş, kavak ağacına çıkmaya çalışmış, bahçedeki salıncağa binmişti. Akşamüstü olunca gökyüzü yavaş yavaş renk değiştirmeye başladı. Güneş köyün arkasındaki tepelere inerken gökyüzü önce turuncu, sonra mor, ardından laciverte döndü. Tarlalardan çekilen duman kokuları evlerden gelen yemek kokularına karıştı. Bir evden patates kızartması kokusu, diğerinden taze pişmiş ekmek kokusu yayılıyordu. Deniz akşam yemeğinde annesiyle birlikte sofraya oturdu. Sofrada peynir, domates, salatalık, çay ve taze ekmek vardı. Dedesi yemek sırasında eski günlerden bahsetti. Biz küçükken akşam olduğunda sokak lambası bile olmazdı. Biz gökyüzünü izler, birbirimize hikayeler anlatırdık. Deniz merakla dinledi. Ama o sırada bile aklı dışarıdaydı. Çünkü gökyüzünde ilk yıldızlar yanıp sönmeye başlamıştı. Yemekten sonra Deniz bahçeye çıktı. Çıplak ayakla çimenlerde yürüdü. Çimenler gündüz sıcaktan yumuşamış, akşam serinliğiyle tatlı bir serinlik kazanmıştı. Bahçede dikkatlice dinleyince farklı sesler duydu. Cırcır böcekleri sanki küçük kemanlar çalıyordu. Gölette kurbağalar ahenkle ötmeye başlamıştı. Uzaklardan bir köpek havladı, sonra ses kesildi. Asmanın yaprakları rüzgarla fısıldadı. Deniz gülümsedi. Gündüz çok kalabalık ses vardı. Ama gece de sessizlik içinde başka bir müzik varmış.
Bahçenin bir köşesinde dedesi oturuyordu. Önünde küçük bir fener yanıyordu. Işığı çok parlak değildi ama etrafı sıcak bir sarıya boyuyordu. Deniz dedesinin yanına gitti. "Dede, sen küçükken de böyle sesleri dinler miydin?" diye sordu. Dedesi başını salladı. "Elbette. Bizim tek eğlencemiz gökyüzüne bakmak, geceyi dinlemekti. Kurbağaların sesine koro derdik. Cırcır böceklerine orkestra. Ve biz uykuya dalmadan önce geceyi hep böyle dinlerdik." Deniz dedesinin yanına oturdu. Başını onun omzuna yasladı. Birlikte gökyüzüne baktılar. Gökyüzü şimdi binlerce yıldızla dolmuştu. Samanyolu beyaz bir nehir gibi gökyüzünü kaplıyordu. Bir anda bir yıldız kaydı. Deniz heyecanla işaret etti. "Bak dede, bir yıldız kaydı. Hemen dilek dilemem lazım." Dedesi gülümsedi. "Evet, ama dileğini yüksek sesle söyleme. Çünkü en güçlü dilekler kalpten fısıldanır." Deniz gözlerini kapadı. İçinden bir dilek diledi. Sonra gözlerini açtığında yüzünde huzurlu bir gülümseme vardı. Köy yolu neredeyse sessizdi. Evlerin ışıkları birer birer sönüyordu. Sobanın üzerinde kaynayan çayın kokusu rüzgarla taşınıyordu. Bahçedeki tavuklar kümeste birbirine sokulmuştu. Kediler çitlerin üzerinden atlayıp karanlığa karışıyordu. Arada bir köyün diğer ucundan gelen insanların sesi duyuluyordu. Ama hepsi yumuşak, neredeyse fısıltı gibiydi. Deniz bütün bunları izledi. Köy de uykuya hazırlanıyor diye düşündü. Bir süre sonra annesi pencereden seslendi. "Deniz, artık uyku vakti. Yarın yine oyun dolu bir gün seni bekliyor." Deniz kalktı, dedesinin elini tuttu. "İyi geceler dede," dedi. Yatağına geçtiğinde pencereyi biraz aralık bıraktı. İçeriye gece serinliği girdi. Böceklerin sesi kulağına ulaştı. Köyün köpeği bir kere havladı. Sonra sessizlik oldu. Deniz yorganına sarıldı. Gündüz çok güzel ama gece de başka türlü güzelmiş diye düşündü. Ve kısa süre içinde gözleri kapandı. Rüyasında yine köy yolunda yürüdü. Yıldızları topladı. Cırcır böcekleriyle şarkı söyledi. O gece Deniz huzurla uyudu. Ertesi gün yeni maceralar onu bekliyordu. Ama o gece köyün sessizliği ve gökyüzünün güzelliği kalbine huzur vermişti.